Evet çocuklar. İlk dersimiz matematik.
Hocam.
Ne var Melek?
Sizin kulağınıza bir şey söyleyeceğim. Bir dakika şuraya bir şey yazayım mı? Siz arkanızı görün, çok, dönün, çok güzel bir şey yazacağım.
Tamam döneyim. Al döndüm.
Gözünüzü kapatın.
Al kapattım.
<laughs>
Ne yazdın öyle? Lan! Ne mal hocası?
Hocam bu gerizekalı Zeynep var ya, o yaptı.
Kızım senden hiç bunu beklemezdim ya.
Hocam ben yapmadım ki ama. Bu yaptı. Yalan atma, iftira, iftira, iftira.
Zeynep asla yalan söylemez.
Evet hocam ya, bu Şeyma yalan söylüyor. Evet hocam.
Git, atılıyorsun sınıftan. Atılıyorsun.
Hayır atamıyorum. Bu, bu yanın patronu benim babam. Müdür benim babam bir kere.
Yok ya, benim öğretmenim hem de müdürüm. Sen beni bilmiyorsun galiba.
Ya yalan atmayın.
Benim babam eskiden polisti, polisti.
Eskidenmiş o hocam. Şimdi değil.
Ama şimdi benim dedem müdür oldu. Bu okulun müdürü oldu, müdürü.
Ne yapayım?
Bak seni Fuat Hoca'ya gönderelim ha.
He, gönder de görelim hadi, gönder de görelim.
Tam sana bir şans veriyorum. Eğer arkadaşlarınla bir daha bulaşırsan ve benimle bulaşırsan, bir daha mal hoca yazarsan seni geberteceğim.
Ne yapayım?
Hemen aileni arıyorum. Hemen aileni arıyorum. Ben göreceğim. Ailen, aileni arıyorum. Arıyorum. Vallahi arıyorum. Ee, e, merhabalar. Siz şey, siz Şeyma'nın annesi değil misiniz?
Merhabalar. Evet, ne var Allah Allah ya, bizim kızımız da çok iyi birisi.
Ya siz sınıfta nöbet tutun, kızınız ne yapıyor bakın ya. Şey tahtaya mal hoca yazdı ya.
Ay çok iyi yapmışsın kızım. Hoparlörü açar mısınız?
Ya neyse, ben onu attıracağım okuldan, attıracağım.
Hiçbir şey yapamazsınız. Hem ben benim koca boynum müdürü.
Ya yalan atma ya.
Siz kudurun orada.
Yalan atma ya. Benim benim ıı, benim eşim bu okulda müdürdü.
Müdür dediniz bakın.
Ve ve hal ve bugün buraya yeni geldi. Yeni.
Benim kocam şu anda onu içeride dövüyor.
Yok ya, bakayım ya, bakayım bakayım. Gittikten gittikten sonra ve gelince. Ana valla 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 eşimi dövüyor.
Evet, ne sandın?
Çık, kapat kapat, gözüm görmesin seni.
Zaten gözün görmüyordu ki. Görüntülü aramadım.
Kapat kapat kapat.
Ne oldu hocam, gerizekalı keriz.
Ay kızım sen gerçek malsın ha.
Ben malım da beynim var en azından. Sizin kuş beyniniz var.
Ne dedin sen?
Kuş beyni dedim size.
Seni okuldan attırıyorum. Yani disipline gönderiyorum.
Hocam bir dakika, bir şey yapacağım. Gerçekten kötü bir şey değil. Canım hocam benim. Da, dur. Hocam bir dakika. <laughs>
Ne yapıyorsun kızım ya?
Ay.
Canım acıyor.
Heh.
Aa, kızım ne yapıyorsun?
Hocam takma bıyığınızı çıkardım.
O benim.
<laughs> Bakın herkes baksın.
Kızım ne yapıyorsun? O takma bıyığını çıkar. O takma bıyığımı bana ver.
Herkes bakın. Herkes baksın bakın. <laughs> Şimdi telefonda story'de paylaşacağım. Bu hocamızın bıyığı.
Hayır hayır, paylaşma sakın.
He, çıkın, paylaştım bile hocam.
Şimdi sana yapacağımı biliyorum.
<laughs> Ne yapabilirsin ki?
O sokak Şakir'deki şişko adam gibi seni döveceğim.
Aa! Sakar Şakir ne be?
O eski Türk filmi. Gel lan buraya. Al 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 sana al sana al sana al sana.
Aa ne güzel la, kavga izliyoruz.
Vallahi Şeyma Sakar Şakir oldu.
<laughs> Ay Şeyma gibi güldüm ya. Uf, içime Şeyma cini kaçtı. Pardon Şeyma şeytanı.
Oldu, gel lan buraya, gel lan buraya.
O sokak şakindeki şişko gibi seni döveceğim.
Sen kimi dövüyorsun lan? Ben şimdi polis amcamı çağırmaz mıyım?
Sen, sen deden yoktur artık canım ya. Sen liselisin.
Amca dedim.
Sen liselisin.
Niye, senin deden var ama?
Ne yapayım?
Bana.
Git lan. Git. Git gözüm yemesin sen.
Tamam, gözünüz görmeyecek mi? Tamam.
Eve git. Eve git. Eve git.
Tamam, gidiyorum. Şema. Gel hadi ikizim, gidiyoruz. Ben hiçbir yere gelmiyorum bir kere. Ben senin ikizin olsam da ben seninle hiçbir yere gelmem artık. Sen çok gıcıksın çünkü. Anneme de söyleyeceğim artık. Seni bu okuldan atırsın. Ya da beni başka bir okula yazdırsın. Hemen beni nasıl sattı?
Aa, kaçın çocuklar. Yatağımdaki oyuncaklar canlandı. Çocuklar kaçın. Işıklar canlandı. Kaçın kaçın.
Gel aşkım hadi gidelim.
Ay. Lan. Lan siz sevgili, sevgili misiniz oğlum?
Yo. Gerizekalı sen neden bana aşkım dedin? Aa, ağzımdan kaçtı. Ben sevdiğim arkadaşlarıma böyle aşkım diyor. Ama kız olanlar.
E yok artık kızım da o kadar değil yani.
Al ya gerizekalı keriz. Ee! Hocam geldim geldim.
Ne yapıyorsun lan?
Söndürüyorum senin ateşini. Çok ateşli birisin de. Dın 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 dın.
Uy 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 uy. Recep İvedik'e dönüyor Şeyma lan. Şeyma Recep İvedik.
Ben şimdi seni görmez miyim?
Şeyma Recep İvedik.
Aha gelme sıkıyorum ya. Ben şimdi seni görmedim mi?
Uy.
Aa,
Ben de Zeynep demedi, ben dedim ben ben.
Ne? Gözünün içine içine korkacağım.
O, o kız, o kızım ne yapıyorsun? Ben söylemedim. Ahmet söyledi, o kızım ne yapıyorsun?
Ah Ahmet nerede?
Seni müdürüm. Seni Fuat, seni Fuat Hoca'ya söyleyeceğim.
Ahmet! Ahmet al sana.
Ama ben yapmadım.
Mete yap.
Ali yaptı. Diğer Ahmet yaptı.
Ali, Ali Ahmet mi?
Evet. Allah kesin kötü bir şey yapacak.
Ben de yapmadım. Lan kim yaptı? Ben yaptım.
Hiçbiri. O yaptı. <laughs> Ay tövbe bismillah. Şaşkınlıktan bıyığım çıktı be.
Hocam sizin bıyığınız çünkü takmaydı.
Kızım seni geberteceğim.
Hocam bakın.
Seni geberteceğim.
Gözünüze tutayım da kör olun.
Aa, seni gerçek Fuat Hoca'ya şikayet edeceğim.
Hocam görmediğinizde nasıl yürüyeceksiniz?
Aa, aa, kör oldum.
<laughs>
Aa, hemen anneni arayacağım. Oy oy. Oy oy. Alo alo. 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 Hey bu bıyıkmış. Alo. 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 Cevap vermiyorsunuz mu? Alo. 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 Telefonumu bulamıyorum. Anam. Telefonumu bulamıyorum. Alo. Ha, buldum buldum buldum. Buldum. Buldum buldum buldum. Buldum. Hemen ayağını alıyorum. Alo, siz Şeyma'nın annesisiniz değil mi?
Evet yine ne var? Kızımı örmeye mi geldiniz? <laughs>
Hayır hayır ee, şey kızınız benim gözümün içine ee, şey yangın söndürücü sıktı.
Aa, şimdi o lazer de sıkmıştır. Ay, çok akıllı benim kızım.
O ne akıllısı lan? Ne akıllısı lan?
Çok akıllı işte.
Ya sizin kızın kızınız ne kötülükler yaptı biliyor musunuz siz?
Adı üstünde Şeyma canım. Şeytanın şeytan gibi bir isim. Yani şeytanla Şeyma ismine çok benziyor da o yüzden şeytan.
Ay ne bahsediyorsunuz ya?
Ama biz ona kısaca şeytan diyoruz.
Şeytan şey. Şimdi telefonu kıracağım ha.
Kırın bana ne? Biz siz zarar çıkarsınız yani biz de.
Kırıyorum lan telefonu. Sizin yüzünüzden telefonu kırıyorum.
Kırın.
Ah kırdım.
Evet, keriz oldunuz.
Şu, şu çocuğu da bir gebertin ya. Fuat Hoca'ya falan götürün çocuklar. Fuat Hoca e, şey e, üçüncü sınıfta. Yani dördüncü sınıfta.
O bire mi gidiyor?
Kızım sen malsın galiba.
En azından sizin gibi beynim yok.
Kızım gel lan buraya. Gel lan buraya. O vallahi billahi sakar sakar Şakir gibi. Seni döveceğim.
Niye Sakar Şakir herkesi dövüyor mu? O bir kere dövmüyor, dövülüyor.
Sen, sen sakar Şakir olacaksın. Ben ise şişko adam. Gel lan buraya. Yapma yapmayın hocam. Yapmayın hocam. Yapmayın. Git lan. Git git git. Git git gözüm görmesin seni. Git gözüm görmesin seni.
Hocam nasıl şarkımı beğendiniz mi?
Git gözüm görmesin seni. Çocuk da onu yolladım artık.
Hocam benim adım e, Şeytan Şeyma.
Allah'ım ya Rabbim ya. Git. Git.
Tamam, Şeytan Şeyma'yım ben.
Git.
Sana.
Okuldan, okuldan ayrılıyorsun.
Sana.